Edinilen bilgiye göre Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisi olan ve vekil imamlık yapan yirmi yaşındaki Bekir Türker on üç Mayıs Cumartesi günü kayıplara karıştı. Türker için endişelenen arkadaşları durumu polis ekiplerine bildirdi. Olaya ilişkin inceleme başlatan polis ekipleri Türker'in cep telefonunu Adapazarı ilçesi Kuzey Terminal bölgesinde boş arazide buldu. Çalışmalarını genişleten ekipler sabah saatlerinde ise Türker'in cansız bedenini Dağdibi mahallesinde boş bir arazide buldu. Cinayet şüphesi üzerine duran ekipler olaya ilişkin geniş çaplı inceleme başlattı. Talihsiz gencin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Olayın şok eden ayrıntıları ise polis ekiplerinin çalışmaları neticesinde ortaya çıktı. Yapılan otopsi neticesinde Türker'in kafasından tabanca ile vurularak öldürüldüğü tespit edildi. İddiaya göre Türker aracını bir miktar para karşılığında arkadaşı on yedi yaşındaki E Ö'ye kiraladı. Bekir Türker, E Ö'den aracında oluşturduğunu iddia ettiği yaklaşık iki yüz bin liralık hasarı yaptırmasını istedi. Bunun için buluşan ikili arasında çıkan tartışmada E Ö yanında getirdiği tabanca ile Türker'i kafasından vurarak öldürdü. Türker'in cansız bedenini boş araziye bırakan E Ö olay yerinden kaçtı. Polis ekiplerinin cinayet şüphesi üzerine olay aydınlatıldı. Yapılan çalışmalar ve incelenen güvenlik kameraları neticesinde şüpheli E Ö tespit edildi. Ekiplerce gerçekleştirilen operasyonda şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelinin Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ndeki ifadesinde suçunu itiraf etti. E Ö işlemlerin ardından gözaltına alınan diğer bir kişiyle adliyeye sevk edildi. Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisi olan ve vekil imamlık yapan yirmi yaşındaki Bekir Türker cinayetinde bir numaralı şüpheli olan E Ö'nün babası, şüphelinin emniyetten çıkarıldığı esnada olayı haberleştirmek isteyen basın mensuplarına engel olmaya çalıştı. Cinayet şüphelisi E Ö'nün babası gazetecilere "Neyi çekiyorsunuz? Çekmeyin, kapatın şunları. on yedi yaşında çocuklar bunlar, çekemezsiniz" ifadelerini kullandı.
Çekmeyin kardeşim. Niye çekiyorsunuz ya? Çekmesenize. Çekecek, kapat şunu ya. Kapatsana.
Basınız yüzlerini kapatmayın.
Kapat kardeşim ya.
Hayır basınız.
Allah on yedi çocuklar kardeşim bunlar.
Olabilir, yüzlerini kapatacağız zaten.
Çekme, çektirmesenize.
Siz bize müsaade şey yapamazsınız.
Allah Allah, çekemezsin. Allah on yedi çocuklar kardeşim bunlar.
Olabilir, yüzlerini kapatacağız zaten.
Çekme, çektirmesenize.
Siz bize müsaade şey yapamazsınız.
Allah Allah, çekemez.